Değerli konuklar, tekrar hoş geldiniz. Ben de Nonsense İnovasyon ve Girişimcilik Enstitüsü olarak bugünkü etkinliğimizde nasıl bir rol aldık, artı enstitümüz ne gibi aktiviteler yapıyor, çok kısaca bunlardan bahsedeceğim ve büyük veri konusundaki çalışmalarımızı anlatmaya çalışacağım. Bundan yaklaşık 6 sene önce çalıştığımız kurumsal ortamlardan çıkıp girişimcilik dünyası tarafına geçip acaba Türkiye'nin kalkınma hareketini, sürdürülebilir kalkınmasını bizler geçmişteki deneyimlerimizle nasıl katkıda bulunabiliriz diye düşünmeye başladık. Bunu da birkaç arkadaş yapmaya başladık. Acaba piyasayı bir araştırsak mı? Ne tür kurumlar var, ne tür oyuncular var? Bunlar çok önemliydi çünkü bizler servis sektöründen geliyoruz. Yaklaşık 30 senedir servis sektöründe çalışıyoruz, bilişim endüstrisinde. Ama hani doğru hizmeti ve doğru kanaldan verebilmek için ne yapmamız lazım diye düşünmeye başladık ve yaklaşık 5-6 ay süren bir market analizi yaptık. Bu çalışma bizim için çok faydalı oldu çünkü hem ekosistem dediğimiz inovasyon ve girişimcilik dünyasındaki çalışan kurum ve kuruluşları daha yakından tanıma olanağı elde ettik. Hem de aslında en katma değer, en çok katma değeri nerelerde üretebiliriz? Bizler bilişim kökenliyiz ama inovasyon hemen hemen bütün endüstrileri yatayda kesen bir konu olduğu için acaba başka endüstrileri de odağımıza alsak mı diye düşündük ve dolayısıyla vizyonumuzu da bu şekilde ortaya koyduk. Yani Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınmasına katkıda bulunmak için inovasyon ve girişimcilik kapasitesini ve kabiliyetini nasıl artırabiliriz? Bizim aslında hedefimiz bu. Verdiğimiz hizmetlerle bu katkıyı geliştirmeye çalışıyoruz. Tabii düşünürken nasıl bir yapı kuralım? Acaba bu hizmetleri normal bildiğimiz bir danışmanlık hizmetleri şirketi kapsamında mı yapalım? Yoksa bir dernek kurup o dernek çatısı altında mı yapalım? Dolayısıyla dernek mi kuralım, vakıf mı kuralım, limited şirket mi olsun, anonim şirket mi olsun, enstitü mü olsun yoksa başka bir komisyon mu olsun, bir platform olsun derken epey bir zaman harcadık ama çok faydalı oldu bizim için. Çünkü bu yapıların da arasındaki farklılıkları öğrendik. En sonunda dedik bizim öyle bir yapımız olsun ki bu bir enstitü olsun ama mevcut Türkiye'deki enstitülerin genellikle üniversite bünyelerinde kurulu olduğunu, bizim yapımızın birazcık daha bir kuruma ya da üniversiteye bağlı olmadan biraz daha bağımsız dışarıda tüm kişi ve kurumların, kuruluşların bu platformda birlikte iş geliştirebilecekleri, hep birlikte proje yapabileceğimiz bir platform kurguladık.
Ve aslında bir düşünce kuruluşu olduğumuzda çok yıllar sonra fark ettik. Buna hani yurt dışında think tank organizasyon diyorlar. Çünkü think tank organizasyonlarının aslında dışarıdan bakıldığı zaman sadece düşünce üreten, belli stratejileri üreten, raporlar yapan, araştırma raporları yapan kurumlar tahmin gördük ama böyle çalışmayan pek çok think tank organizasyonu olduğunu da fark ettik. Dolayısıyla bizim iki şapkamız var aslında. Bir yandan biraz önce dediğim gibi hem ilgili çalıştığımız alanlarda ilgili stratejileri de üretmeye çalışıyoruz. Bir yandan da bunu yeni konseptler geliştirerek uygulamaya çalışıyoruz. Verdiğimiz hizmetler normal inovasyon ve girişimcilik alanında profesyonel eğitim ve danışmanlık hizmetlerinin yanı sıra ben birazcık da diğer hizmetlerimizden bahsetmek istiyorum. Eğer yeni bir alana giriyorsak hep birlikte bu alana önce bir hakim olmamız gerektiğini düşünüyoruz ve bununla ilgili öncelikle bir ihtiyaç analizi dediğimiz bir çalışma yapmanın doğruluğuna inanıyoruz. Bu çalışma sonrası çıkan ihtiyaçlara göre, problemlere göre bunları öncelleyip onlara göre çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bunun adına da concept development diyoruz. Yani ihtiyaca göre sorunlar neredeyse çalıştığımız alanda buna göre ya sıfırdan bir konsept geliştiriyoruz ya da dünyada kabul görmüş, doğruluğu kabul görmüş ama alıp yerelde kendi ortamımıza adapte edilmesi gereken çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu konseptleri geliştirdikten sonra sadece konsept seviyesinde bırakmayıp bunları projelerde olurluğunu göstermeye çalışıyoruz. Bunlara da konsept proje diyoruz. Önce küçük ölçekli başlayıp daha sonra bunların bağımsız kuruluşlarca ölçüldükten sonra, başarısını gördükten sonra da ölçeklerini artırıp pilotlama ve Türkiye çapında, ülke çapında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar çok uzun soluklu ve güç süreçler. Ama burada hiçbir kurumun tek başına, yani ne bir kişinin ne bir kurumun tek başına yapabileceği türden projeler de değil. O nedenle işbirliğine çok önem veriyoruz. Yani hem kamunun, hem özel sektörün, hem üniversitenin, hem de sivil toplum kuruluşlarının mutlaka işbirliğiyle yürütülmesi gereken projeler olduğuna inanıyoruz ve tüm çalışmalarımızda da bu Public-Private Partnership denilen modeli benimsiyoruz. Normal concept development ve bahsettiğim projelerin dışında ayrıca endüstriyel ürün tasarımını da çok önemsiyoruz. Bunun nedeni şu, inovasyon 2005 senesinde Oslo tanımı diye bir şey var. İnovasyon orada tanımlanmıştı ve hemen hemen tüm ülkelerinde Bunu kendine örnek aldı ve benimsediği bir tanımdı o. Fakat bu çok karmaşık bir tanım. O nedenle Oslo tanımı deyince, inovasyonda Oslo tanımı deyince pek akla bir şey gelmiyor açıkçası. Ama çok meşhur bir tasarımcımız var, Hakan Gürsu. Sevgili Hakan Gürsu'nun bir açılımı var. O açılım da şöyle: İnovasyon eşittir diyor, bilim artı teknoloji artı tasarım diyor. Bu çok güzel bir formül aslında çünkü biz ülke olarak bilimde, teknolojide çok başarılı olduğumuza inanıyoruz. Ama endüstri ürünleri tasarımında henüz arzu ettiğimiz bir noktada değiliz. Ama bu bileşenlerden biri olmadığı zaman da arzu ettiğimiz, inovasyonda arzu ettiğimiz noktayı da gelemiyoruz gibi düşünüyoruz. Bu nedenle endüstriyel ürün tasarımını da kendi hizmetlerimiz arasında öncellemiş durumdayız. Hizmetlerimizi de inovasyon ve girişimcilik kategorileri altında toparladık. Bunların detaylarına girmeyeceğim şu anda. Biraz önce biz bilişim kökenliyiz, IT kökenliyiz ve inovasyonda hala büyük bir kısmı IT sektöründe gerçekleşiyor diye belirtmiştim. Ama inovasyon çok enlemesine bütün sektörleri kestiği için oturup bir sektörel çalışma da yaptık ve bu çalışmanın sonunda eğitim, sağlık, enerji, savunma gibi diğer endüstrileri de öncellemeye karar verdik. Dolayısıyla aktivitelerimizin büyük bir bölümü bu endüstriler üzerinde gerçekleşiyor. Ama bugün konumuz büyük veri. Büyük veri konusuna da şöyle geldik. Bilişim endüstrisinde inovasyon nasıl gerçekleşiyor diye baktığımızda aslında çok güzel ve çok hızlı gelişen trendler olduğunu görüyoruz. Ama bunlardan büyük veri ve özellikle daha doğrusu veri inovasyonu ve akıllı şehirlerin çok hızla ilerlediğini ve aslında kendi içlerinde birer okyanus genişliğinde hem derinlemesine hem enlemesine çok derin konular olduğunu görüyoruz. Hem dünyada hem de ülkemizde böyle. Acaba bir de veri konusunda 1988'li yıllardan beri sürekli çeşitli çalışmalar yaptığımız için acaba veri inovasyonunu öncellemek gerekir mi diye düşündük ve veri inovasyonu konusunda da çalışmalara başladık. Hani neden veri inovasyonu deyince Sait Hocam'ın da anlattığı gibi artık yepyeni bir çağdayız ve hemen hemen tüm endüstrilerin ihtiyacı olan bir alan burası. Dolayısıyla veriden değer yaratma konusuna hemen hemen bütün endüstriler odaklanmış durumdalar. Bütün kurumlar, bütün şirketler büyük datasetler üzerinden nasıl değer yaratırız bunun peşindeler. Ama henüz o noktada mıyız? Hayır değiliz. O noktaya gelmek için bizler bu kurduğumuz yapılarla Özel çözümler hem endüstri spesifik hem de kurum spesifik nasıl özel çözümler üretebiliriz? İnşallah hep birlikte yapacağımız çalışmalarla buralarda sektöre katkıda bulunmayı düşünüyoruz. Artı bir avantajımız da teknolojide olan yeni gelişmeler, örneğin computing teknolojide olan gelişme, işte storage'ların ucuzlaması, yeni displaylerin çıkması, sensörlerin ucuzlaması gibi gibi sayabileceğimiz pek çok yeni teknolojik şeyler var. Bunlar da bizim data innovation konusunda yaptığımız çalışmaları oldukça yakından katkıda bulunuyor. Artı data innovation konusu sadece gelişmiş ülkeler için değil, gelişmekte bizimki gibi büyük şehirlerimiz hariç gelişmekte olan pazarlar için de oldukça değer yaratan bir konu. Bunun gibi pek çok kaynaktan örnek verebilirim ama şeyi de söylemek istiyorum hemen. Avrupa Birliği de Big Data konusunu çok öncellemiş durumda. Bununla ilgili yeni bir strateji yayınladılar Temmuz 2014'te ve Horizon 2020 programı kapsamında Big Data ile ilgili epeyce bir proje çağrısında bulundular. Horizon 2020 ile ilgilenen arkadaşlarımız var mı aramızda? Şöyle bir ellerini görebilir miyim? Teşekkür ederim. Özellikle Big Data Research konusunda bir çağrı açıldı ICT 16 diye. Bu konuyla ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. Yine Sait Hocam'ın birinci slaydında yer alan bilgilerde olduğu gibi Big Data konusunda açılacak veya ihtiyaç duyulacak iş rolleri sayısında da inanılmaz bir artış var. Acayip büyük bir ihtiyaç var ama bu ihtiyaçları nasıl karşılayacağımız konusunda çok da büyük bir stratejimiz yok gibi görünüyor. O nedenle bizler de elimizden geldiği kadar bu mevcut yapılarımızla bu konuda açılan eğitimleri nasıl destekleriz konusunda çalışıyoruz. Hem kamuyu, kamudaki karar vericileri hem de bu konuda eğitim veren kurumları destekleme konusunda bir misyon edindik kendimize. Bunu yaparken de bu enstitümüz kapsamında deyim yerindeyse iki tane çocuğumuz oldu. Biraz daha odaklı çalışmak için. Bundan tam bir sene önce Büyük Veri Enstitüsü'nü kurduk 26 Eylül'de. Henüz bir yaşında ve çok küçük ama yaptığımız çalışmalar genellikle öncelikle bir bu alandaki ekosistemi bir araya getirmek, ilgili kişi, kurum ve kuruluşları tanımak, onlarla birlikte bir takım inisiyatifler geliştirmek şeklinde oldu. Bu da her yeni alanda olduğu gibi bu alanda da epeyce zaman ve emek isteyen bir konuydu. Yine vizyonumuz ana çatımızda olduğu gibi Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınmasına bu sefer veri inovasyonuyla katkıda bulunmak. Bunu yaparken de dediğim gibi iki şapkayla yapıyoruz. Birincisi aynen Think Tank organizasyonunun tanımladığı gibi bizler bu konuda önce elimizde mevcut ne var, ne gibi ihtiyaçlarımız var ve bu konuda nasıl stratejiler üretebiliriz? Birinci şapkamız bu, yani policy influencing ya da policy making dediğimiz şey. İkinci şapkamız da peki bunu gerçekleştirmek için ne gibi uygulamalar yapabiliriz? Hem endüstri spesifik hem kurum spesifik. Her iki şapkamızla da bu Büyük Veri Enstitüsü kurumu altında hizmetlerimizi vermeye devam ediyor olacağız. Ben öncelikle Sabancı Üniversitesi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Sait Hocama, Adnan Bey'e ve ekibine ve sevgili dekanımıza. Bu uzun soluklu inisiyatifte inşallah çok güzel birlikte çalışıyor olacağız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.